Bir salı akşamı yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlar. Evet, piyasalar bu hafta güzel başladı. Hocam dün bir geri çekilme vardı dersiniz ama özellikle Avrupa ve Amerika'nın açılmasıyla beraber bu tablo biraz tersine dönmüş durumda. Dolar endeksinde bir gerileme, gerileme var. Dün hatırlarsanız yüz üç, yüz dört nokta sekiz bandındaydık. Burada bir direnç olduğunu, buradan aşağı doğru bir e, düşmesi durumunda hem altın hem Bitcoin hem de majör endeksler gördüğünüz gibi S and P, Nasdaq ve diğerleri pozitif bir alıcılı haftaya girmiş durumdayız. Peki e, tablo ne? E, Bitcoin'de, altında, dolar endeksinde ve özellikle özellikle altcoin'ler spot E T F onayı geldikten sonra altcoin'ler özellikle Ethereum bazlı DeFi projelere dikkatimi çekmişti. Bunlar pozitif ayrıştı ve özellikle özellikle meme tokenler Pepe ve Floki bunların başını çekiyor. Elimizde var. Çok güzel karlar verdi. Hala tutmaya devam mı ediyoruz derseniz ben kademe kademe elimden yavaş yavaş çıkartıyorum e, diyeceklerim. Bunlar şöyle bir tabloya bir bakalım. Hatırlarsanız dün özellikle buradaydık. Tam bir range'indeydik. E, buradan bir red yemiş durumdayız. E, yani yüz dört nokta sekiz bandı üzerinde kapanışlar yapmadığı sürece e, yüz üç nokta yediye doğru gider. Hocam yüz üç nokta yediye doğru giderse ne olur demeyin. Piyasalar e, dolar endeksiyle ters orantılıdır. Buradan hepsi pozitif bir şekilde e, ayrışacaktır. Evet, altın, altın çok fazla sert bir dönüş yapmadı. Buraların bir kar satışı olduğunu söylemiştik. Bu trendin e, kırılmasıyla beraber aşağıda pozisyon alınmasını söyledik. E, elimde altın yüzde yirmisi kaldı. yüzde seksenini biliyorsunuz şu süreçte e, tam buradayken okutmuştuk. E, şimdi alacak mıyım derseniz hayır, ben altında zaten bin altı yüz dolar bandında girmişim gireceğimi. Güzel bir kar aldım. E, bundan sonra yüzde yirmisini tutuyorum. Onu da her ihtimale karşı. Peki altın ne yapacak? Onu bunu boş verin. Elinizdekileri boş verin hocam. Altın aşağımızda bu range'imiz var arkadaşlar. Yani buraya doğru bir iki bin üç yüze doğru bir geri çekilme hala masada. Net bir dönüş sinyali, dönüş mumu yok. E, bu da ne diyor? Eğer dönüş mumu gelmese ilk gideceği yer iki bin üç yüz. İğneleme, iğnelemelerle beraber iki bin iki yüz altmış bandına doğru e, bir geri çekilme söz konusu olabilir. Evet, geldik bu diyarların kralı. Bu diyarların kralı. Burada düşüş olduğunu söyledik. elli yedi binde hem canlı yayında hem Telegram'da hepsinde dedik ki atış serbest, ben alıyorum, ekstra piyasaya para sokuyorum ta ki burada nakite dönmenizi söylemiştik. yetmiş dört bindeyken dedik ki R S I'de haftalıkta bir düzeltme gelmesi durumunda bu elli yedi bini gösteriyorduk. Nokta atışı söyledik, nokta atışı girdik. Şuradaki tarihteki videolarıma bakabilirler. Bakın işaretlemelerim de var. Burada R S I'de dip verileri mevcut dipe çok yakın bir bölgedeyiz. Buradan girmek isteyenler çok güzel bir maliyetlenecek tabloda özellikle altcoin'ler için. Peki Bitcoin'de ne? Olan olmuş hocam. Dinlemedik.
Tepede neresi var? yetmiş iki bin kırılması durumunda artık yeni bir ateşe seksen binlere doğru gitmesi söz konusu. Geri çekilimler daha önce de söyledim, bakın burada da söylemiştim. altmış altı bin sekiz yüz, kısacası altmış altı bin aşağısında kapanışlar yapmadığımız sürece bir sıkıntı yok. Peki bu yataylık nedir derseniz, genellikle R S I dindirme operasyonu aslında çok fazla bir e, şiş alana da girmeden böyle bir düzeltme yapması, yataya bağlaması sanki bir çıt aşağı gelebilir mi? Ya da şuradaki tabloyu mu yapmaya çalışıyor diyeceksiniz ama burada R S I gerçekten şişkindi. E, ben daha çok e, nereyi sanki şuraymış gibi gözüküyor ama burada da R S I bayağı bir dipte. Neyse. Aşağımızda altmış altı bin aşağısı kapanmaması lazım. Üzerimizde yetmiş iki bandı kırıldığı takdirde yeni ateşlere gidecektir. Altcoin rallisi. Altcoin şiddetli rallisi para akışı olacak mı? Bunu Total üçten göreceğiz. Total iki tablomuz özellikle Ethereum Spot E T F ile beraber orada tablo pozitif. Burada e, şu anlık bir yatay süreç. E, bunu daha önceleri de söylemiştim. Özellikle Haziran'da öncelik Ethereum olacaktır. Ethereum bazlı projeler olacaktır. E, burada da bunun zaten yansımasını e, görüyoruz. Ne zaman olur? E, yedi yüz yedi bandı kırılması durumunda burada bir W çeker ama altcoin rallisinin sert sinyalleri, herkesin altcoin'leri konuştuğu tablo sekiz yüz otuz bin bandı. Bunu daha önceki videolarda da söyledik. Hemen bir tekrarlayalım. Nedeni ne? Burada bir W var ve buradaki güçlerimiz. Yani bir önceki tepe burası, buraya varmadan geri çekildiğini söylemiştik. Burada da dedik bak, bir önceki tepeye varmadan uzun bir e, oyalama süreci var. W süreci var, aynı buradaki gibi kırıyor, retest ediyor, tam buraya varmadan bir geri çekiliyor, bir oyalıyor ama buradaki süreç bir önceki ralliye göre biraz uzun sürdü. Masadan birçok kişiyi çıkardı, usandırdı. Ben bile usandım demiştim piyasalara bakmamama rağmen ama güzel bir dönüş sinyali yavaş yavaş geliyor. Düşen trend kırıldı. Dediğim gibi tek bir noktamız kaldı, sekiz yüz otuz bir. Hemen Bitcoin dominansiyesine de bakacağız. Orada son durum ne? Tabii Ethereum'a girişle beraber buradaki dominansiye bizi pek aldatmasın. Altcoin'ler hala e, geri bir noktada haftalık tabloda bakmamıza rağmen. E, yani elli üçün de evet elli dördü güzel. E, elli üçün de aşağısında kapatması durumda artık altcoin rallisi şiddetlenir diye düşünüyorum. E, diyeceklerim bunlar. Total üç, yani Total üç daha çok pozitif bir şekilde ayrışmış. Bu da Ethereum bazlı e, market cap'ini gösteriyor. Ee, bakalım Total üçte de diyor ki sekiz yüz otuz bin. Peki Ethereum'da son durum ne? Ethereum'a bakalım. Ondan sonra yorumlar kısmına geçelim. Ethereum Bitcoin paritesine bakalım. Ethereum Bitcoin'den daha sert ayrışacak mı derseniz şu bandın kırılmasıyla çok sert, yani altı bin bandı kırılmasıyla beraber çok sert bir şekilde ayrışacaktır. Düşen trend kırıldı dedik. Buradan buraya bir hareket olacağını söylemiştik hatırlarsanız. Buranın üzerinde kalması durumda Ethereum Bitcoin bazında daha sert ayrışacaktır diyelim. Evet, fiyat kısmına bir bakalım. U S D T e, kısmına da bir bakalım. Ondan sonra yorumlar kısmına geçelim. Evet, Ethereum dediğim gibi dört bin dolar üzerinde kalıcı olursa e, çok güzel. Şurada bir yatayda bir çanak kulp deriz. E, yani buradan yap, buradan ziyade burada güzel bir çanak kulp var. Yatayda var. Şöyle çizdik. Özellikle burada diyor ki dört bin iki yüz ama bizler için dört bin üzerinde kalıcı olması zaten pozitif bir e, konumdur. Haftada da söylemiştik. Düşen trend kırıldı. Buradan sert iki tane bir mum gördük. Ha, geriye son bir adım kaldı Ethereum takipçiler için. dört bin dolar üzerinde gün kapanışı. Evet, yorumlar kısmına geçeceğim ama hızlı konuştuğum için şöyle bir kahvemi yudumlayayım. Dodo. Olsa hocam bu Dodo maalesef beni de biraz çileden çıkartıyor Aptos'la beraber. Lead, Reef ve Binsat. Ya şu Binsat'sa bak, Dodo ile Binsat gerçekten <laughs> bizi çileden. Yani e, şu ana kadar elimde tek terste kaldığım coinlerden iki tanesi. Bu zaten en son alışlarımız. Yani piyasa böyle tam çökerken aldığımız projeler. Oradan da terste kalmamız gayet normal. Çünkü bütün piyasa çöktü. K'yi inceleyelim e, Mert hocam. F X S. Murat hocam ilk kez duydum. Bir bakayım. Ee, Via. Bir bakalım Muhammed hocam. Evet, Muhammed hoca kaybolmuştu. O Muhammed hoca bu Muhammed hoca mı? Bir cevap yazarsa sevinirim. Evet. Ee, Ömer hocama, Oğuzhan hocama gerçekten kucak dolusu selamlar. Bu aralar Telegram'dan uzaklaştım. Ee, Omni, Saga e, inceler misiniz? Evet. E, yani bunlar aşağı yukarı hepsini cevapladım. Bugün bir coin vardı aklımda. Şu Bome'ye bir bakmak. Bome miydi? Ee, büyük olasılıkla Bome var. Ee, bir Bome'ye bir bakmak istiyorum. Şuradan Coin Market Cap'imi de açayım. Özellikle yani gerçekten bu sene e, meme tokenler, R V A'lar ve DePIN ve özellikle tabii ki yapay zekalar çok hareketli. Bunların her üçünün de tam zamanda yer aldık. Ee, Bome sekiz, evet. Bome Pepe'nin hareketiyle beraber Bome de hareketlendi. Evet, on dolar eder mi? on dolar. Yani aşağı yukarı borsa listem yani aşağı yukarı. Evet, Bome yükselecek mi? Bilemiyorum. Meme tokenlerden biraz hareket var. Şu Bome'ye bir bakalım grafiğine. Bome pozitif. Bome pozitif arkadaşlar. Bak bu trendi almış. En güçlü range'ini almış. Şu anlık pozitif. Buralardan alanlar aşağı on iki bandı aşağısı kapanış yapmadığı sürece Bome burada güzel bir W çekmiş arkadaşlar. Bu W'nin hedefi de aşağı yukarı on altı pardon on altı on yedi bantları civarı. Buranın üzerinde kaldığı sürece ben Bome'de pozitifim. Asıl yükselişlerinde büyük bir olasılıkla da şu yirmi bandı diyeceğim ama on sekiz bandında da dört saatten bir bakarsak daha net görürüz. Yeni bir proje olduğu için net bir şey demek biraz zor oluyor. Şuradaki range'ini göremiyorum.
Range neresi? Çok ilginç. Net bir range görmüyorum. Şura. Aşağı yukarı burası gözüküyor. on yedi bandı. on yedi on sekiz bandı. Ee, buralara dikkat etmemiz lazım. Büyük olasılıkla yani bir sonraki hareketi buralara doğru, on yedi bandına doğru e, olur diye düşünüyorum. Diyeceklerim bunlar BOME kısmında. Evet, yorumlara geçelim. Dodo. Sevgili Dodo, bizi çok üzdün. <laughs> Ya Dodo'yu da öyle neden aldık onu da söyleyelim yani şimdi. Dodo. Sevgili Dodo. Günlükten açalım da tablomuzu net görelim. Evet, Dodo düşen trendi kırmış. Şurada bir trendimiz var. Bu trend burada kırılmış. Ama hareketini yapmıyor bir türlü. yirmi bir bandı üzerinde kapanış yaparsa pozitif. Aşağı yukarı biz yirmi iki bantlarından mı almıştık? Öyle bir şey almıştık. Yani şuralardan mı? Buralardan bir yerden aldık. Evet, zarar var mı? Var. Dönüş mumu var mı? <laughs> Yok. Dönüş mumu yok. Açık ve net. Buranın üzerinde kalıcı olursa ben pozitif olurum. yirmi bir bandı. yirmi bir bandı üzerinde kalsın. Ee, Dodo hareketine başlayacaktır diye düşünüyorum. Neden aldık derseniz. Ya arkadaşım burada tepede kalanlar düşünsün. Biz mi düşünelim? Tepeyi göremiyoruz bak. Ya en tepede girme bak. dokuz dolardan değil. beş dolar değil. Buraya bak. üç dolar da değil ya. Ta gelsin iki dolar da değil. Ya şuralara gelsin bak. <laughs> bir dolara gelse buradan sekiz katı dokuz katı. Yeter. Benim için artar. Benim için artar. Ama asıl yükselişlerinde bir gün özellikle otuz beş bandı üzerinde kapanışlar görürsek Dodo'da asıl hareketleri o zaman görürüz. Şimdilik bu tablodan çok çok uzağız. Evet. V I F'e de bir bakayım yani. Şöyle kendimden e, listemde olan coinlere de bir bakalım. Evet, V I F güzel. V I F güzel dönüş sinyalleri atıyor. Yani pozitif tablo ya. Buranın üzerinde kalıcı olsa pozitif olur. Yani evet. Range burası mı yoksa? Bir çıt çıkartı. Ya aşağı yukarı burada bir range'i var. Tabii yeni tokenlerde dikkatli olmamız lazım. Ne zaman token boşaltacakları belirsiz oluyor. Yani buranın üzerinde kaldığı sürece pozitif oluruz. Hatta şöyle bir şey diyebiliriz. otuz üç nokta altı bandı üzerinde güzel bir W çeker. W'nin hedefi de yine eski A T H olur. dört nokta beş dört nokta altı civarıymış gibi gözüküyor. Evet. Wi-Fi'de inceledik. Ee, şey vardı. Evet. Coinler. Lit. Lit'e bir bakalım. Lit ölü taklidi. Ölü taklidi yapıyor. Seviyorum bu tarz coinleri. <laughs> Hocam niye seviyorsunuz? Yatayda yatayda yatayda. Şu ara range'den bir yerden red diyor ama. Yani buradaki range'i de çok kuvvetli değil. Niye bu kadar uğraştırdı? Milleti çıldırtmış büyük olasılıkla. Asıl lit bir nokta üç bandı sonrası hareket eder. O gün bugün mü bilemem. Ee, ama dediğim gibi şurayı bir kırarsa şurada bir ara range oluşturmuş durumda. Burada bir W çeker, ondan sonra yoluna devam eder diye düşünüyorum. Ya aşağı yukarı birçok coin dibin dibinde ama bir türlü yükseliş sinyallerini de net bir şekilde vermiyor. Arasında herhangi bir formasyon yok. Coin ben yataydayım diyor.
Ee, bakalım bir nokta yirmi sekiz bandı doğru bir hareket yapıp orayı ele alacak mı? Orayı ele geçirecek mi? Asıl önemli nokta o. Riff'e bir bakalım. Riff, sevgili Riff. Binance bizi çok çok böyle ters köşe yaptı. Aslında biz bundan çok güzel kazandık hatırlarsan. Buralardan girdik, buralardan e, pardon. Buralardan girdik, buralardan çıkmıştık. Sonra dediler ki kara listeye aldık, delist melis edeceğiz falan filan. Alın size delist dediler, yukarı vurdurttular. Şimdi peki son durum ne? Yani yirmi altı bandı üzerine doğru bir hareket yapması lazım. yirmi altı bandı üzerinde kalıcı olursa bunda pozitif. Bu da aşağı yukarı diğer birçok proje gibi. Bu da ölü taklidi yapıyor. Şu ölü taklidi yapanlar maalesef sinir oluyoruz. Bunlardan bir tanesi de BinSats arkadaşlar. BinSats, evet. Şimdi BinSats'la en güzel ölü taklidi yapan BinSats arkadaşlar. <laughs> Es geçerim, es geçerim. Neyse. Şimdi BinSats için kırk üç kırk dört bandı önemli. Ee, yani buralar aslında ekleme yapılabilecek bir en dibini de kırmış. Yani nereye doğru gidiyor? Düşen trend de yok arkadaşlar. Düşen trendi de kırmış. Yani bak şurada trend var. Düşen trendi de kırmış. Niye hareket etmiyor? Bezdirtiyor işte insanlar. Bezdirtiyor yani. Ee, özellikle kırk beş bandı bizler için kritik nokta olacaktır. Ama e, otuz dokuz kırk bandı üzerinde de bir W formasyonu gerçekleşir. W formasyonunda elli beş elli altı bandını gösteriyor ama öncelikle bizim hedefimiz de kırk dört bandı üzerinde kalıcı olması. Çünkü burası gerçekten güçlü bir range. Bakalım o güçlü range alacak mı? Dönüş mumu hala yok. R S I dip yapıyor, yukarı atıyor, dip yapıyor, yukarı atıyor ama grafik diyor ki ben sallamıyorum diyor bu sefer R S I. Eninde sonunda bir sallama dönemi gelecektir. Orada da ilk hareketi büyük olasılıkla kırk dört bantları olur diye düşünüyorum. Ee, anlamlı sözler. K'ye bir bakalım. Evet, yazamıyor. Ulaş Hoca K'yi yazamıyor. Eli gitmiyor. Aynı. Yani birinin farklı şey. Yani aşağı yukarı şu tabloya bak. Şöyle yataydaki hareket birçok coin'de görüyorum ama e, DeFi özellikle ve Ethereum bazı projeleri biraz daha pozitif ayrışmış durumda. Meme tokenleri söylemeye gerek yok. Ee, burada yani buralar alım konumu altmış altı bandı. Dönüş sinyalleri de özellikle bu range'i de bir tık aşağı indireceğim. Şu civar yani buranın üzerinde kalması, seksen beş bandının üzerinde kalması bizleri asıl e, e, bizi asıl ilgilendiren nokta o. Bir range'imizde psikolojik range'ler, birler onlar yüzler bilirsiniz. Bunlar psikolojik range. Bir diğer range'imiz de burası. Ama öncelikle şu yetmiş altı bandından sürekli red diyor. Burayı alırsa bir W çeker. Bir sonraki hedefi seksen beş bandı oluşturur. Burada da bir direnç konumu var. seksen beşi alırsa da yoluna devam edecektir diye düşünüyorum. Evet. F X S'i ilk kez duydum.
<coughs> Frax. Evet, isimini değiştirmiş. Sanki farklı bir ismi vardı, aklımda öyle kalmış. yüz milyon adedi var. Bu fiyatta aşağı yukarı eder. Niye etmesin yani. dört dolar. Neyse. Şuradan bir grafiğe bir bakalım. Evet. Al birini vur birini. Evet. Dip. <laughs> Geldiği yere geri gitmiş arkadaşım. Geldiği yere geri gitmiş. Daha nerelerden düşmüş bu coin. Nedir ne değildir bilmem. Alım konumunda. Yani şu tabloya göre alım konumunda diyor. Ha, buranın aşağısında da bir kapanış olursa da kork diyor. R S I'de dip verileri mevcut mu? Mevcut. Ama dönüş mumları hala yok arkadaşım. Hala yok. Dönüş mumu atmamış. Düşen trend var mı? Düşen trend mi trend de kalmamış arkadaşım. Yok, düşen trend yani en fazla buradakini diyebiliriz. Yani milleti oyalanmayı seven bir projeymiş. Tepe nereye bulunuyor? Tepe arkadaşım, tepe kırk üç. on kat aşağısında. Buranın aşağısına kırabilir mi? Kırabilir. Ee, yani şu borsa listelemesine bir daha bakalım. Evet, aslında borsa listelemesi de iyi. Bir Coinbase eksik yani. Borsa listelemesi hoş. Evet, e, C R V'ye bir bakalım ya. Aklıma C R V geldi. Şimdi Kurvi'yi orada görünce. Evet, Kurvi dönüş mumları atmış. Güzel bak. Kurvi şuradaki döngüyü kırmış arkadaşım. Şuradaki döngüyü kırmış. Ee, nereye doğru gidebilir? Şurada asıl, asıl bizi ilgilendiren range'imiz burası arkadaşlar. Game over yapmışım yapmış. seksen beş bandından gelmiş buraya. <laughs> Yarı yarıya yarıya alıyor mu almıyor mu alıyor mu almıyor mu? Düşen trend de kalmamış. W'yi de çekmiş. W'nun hedefi aşağı yukarı şu ikili range olan kısmımız. Ama bizleri asıl ilgilendiren nokta elli sekiz. Haftalık tablosuna bakalım ya. En dibinde. En dibinde arkadaşım. En dibinde. Alıyor mu almıyor mu? Buradan buraya gitmesi demek. En tepe nereye? Tepeyi göremiyoruz. Oo. yedi dolar. Buradan yedi dolar değil iki dolar görse zaten güzel bir kar arkadaşım. Evet. Kurvi'yi alabiliriz. Ya da yeni token, meme tokenlere mi <laughs> bakalım? Şöyle yükselenlerden ee, şuradan bir bakalım yükselenlerde ne var? Hike var. Hike'a bakalım. Not dün söyledik. Düşen trend kırıldı demiştik. Not buradan bir hareket etmiş. Özellikle günlük tablo düşen trendi çizdik aşağıda. Buraya yani. Evet, güzel bir yükseliş yapmış. Güzel bir yükseliş yapmış. Helal olsun. Düşen trendi kırdıktan sonra Not güzel bir yükseliş yapmış. Umarım diğer coinlerde e, yükselir diye düşünüyorum. Evet, hike. Neydi, yazamadık.
Oo, bu, bu nasıl tablo arkadaşım? Bu nasıl tablo? Çok güzel gitmiş vallahi. Yani ne diyeyim? Diyecek bir şey bulamıyorum. Darısı diğer coin'le. Darısı güzel. Yani çok güzel bak. Bura, burayı da kırmış. Daha da gidebilir mi? Gidebilir arkadaşım. Gidebilir. Nereye kadar gider? İlk karşılaştığı range'lerden bir tanesi yedi bandı. yedi mi şurası? Aşağı yukarı. Burası ya. Şimdi görebildiğimiz bu. Burada güzel bir çanak var. W var. Bu W'nin hedefi de aşağı yukarı bizlere dokuz bandını, sekiz nokta sekiz, yani şuraları gösteriyor. Şu range'lerimizi bir atalım da. Evet. Büyük olasılıkla gözünü buraya kestirmiş. Yani çok hızlı dönüş mumları atmış. Yani. Gerçekten helal olsun. iki dolarlardan zınk diye hemen kendini yukarı atmış. Diyecek bir kelime bulamıyoruz. Evet. Hike gerçekten yükselişine devam ediyor. E, Floki'ye bir bakalım. Videomuzu Floki ile bitirelim. Bir şey diyemem yani. Sert mum atan coinleri yorumlamaktan elimden geldiği kadar çekinirim. Çünkü sert yükselenler bazen sert düzeltme dönemine de giriyor. Evet. E, otuz bandında şu anda otuz bandında şurayı bir kapatayım. Evet, otuz bire doğru gidiyor. Ee, yani şurayı alması durumunda, otuz iki bandını alması durumunda burada bir derinlik yapar. Bu derinliğin hedefi de bizi kırk sekiz bandına doğru götürür diye düşünüyorum. Diyeceklerim bugünlük bu kadar. Yalnız e, Floki'de dediğim gibi şu otuz bir bandı üzerinde kapanışlar, gün kapanışları yaparsa bir sonraki hareketi de şuradaki bir derinliği alır. O da aşağı yukarı kırk beş, kırk dört, kırk yedi bantlarını, daha fazlasını gösterir de emin olmak için buraları söyledik. Diyeceklerimiz bugün bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.